Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde matematik konularımızdan olan uzunluk ölçme konumuzu işliyoruz. Bu dersimizin içerisinde milimetre kavramını öğreneceğiz sevgili çocuklar. Geçtiğimiz dönemlerde hatırlarsanız metre, santimetre ve kilometreyi öğrenmiştik. Bugünse milimetre birimimizi hep beraber tanıyacağız. Sevgili çocuklar, kısa bir hatırlatma yapalım. Metre, santimetre ve kilometre demiştik. bir metre kaç santimetreydi? yüz santimetreydi sevgili çocuklar ve bir kilometrede bin metreydi. Bunlar e, unuttuysak not alalım. Önemli bilgiler sevgili çocuklar, soruları çözerken çok işimize yarayacak. Ve milimetrede santimetre ile ölçülemeyeceğimiz kadar küçük uzunlukları ölçmek için kullanılır sevgili çocuklar. Yani metre ile ölçemeyeceğimiz kadar küçük uzunlukları santimetre ile ölçüyorduk. Ama santimetre ile de ölçemeyeceğimiz küçücük uzunlukları ne yapıyoruz? Milimetre ile ölçüyoruz sevgili çocuklar. Yani milimetre birimimiz diğer birimlerimizden daha küçüktür ve milimetreyi kısaca küçük harflerle M M olarak gösteriyoruz. Mililitre, milimetre, santimetrenin onda biridir sevgili çocuklar. Yani şu kuralı unutmayalım. bir santimetre eşittir on milimetre sevgili çocuklar. Bunu da mutlaka not alalım. bir santimetre on milimetreye eşittir. Burada da bir cetvelimiz var sevgili çocuklar. Cetvellerimize baktığımızda sıfır ile bir arasında, bir ile iki arasında, iki ile üç arasında her rakam aralığında küçük çizgiler vardır sevgili çocuklar. İşte biz bu çizgilere ne diyoruz? Milimetre diyoruz sevgili çocuklar ve her santim arası on milimetreden oluşur. Zaten on milimetre neydi? bir santimdi sevgili çocuklar. Bunu da unutmayalım. Ve burada uzunluk merdivenine baktığımızda bütün birimlerimizi görebiliyoruz. Kilometre, metre, santimetre ve milimetre şeklinde ilerliyor. En küçük birimimiz milimetre, en büyük birimimiz de kilometre sevgili çocuklar. Şu ana kadar öğrendiğimiz dört birim arasında. Ve tek tek çıkarken ne oluyor sevgili çocuklar? Sayılar da artıyor çünkü birimlerin uzunlukları, büyüklükleri artıyor. Milimetreden santimetreye çıkarken ne yapıyoruz? onla çarpıyoruz sevgili çocuklar. Çünkü bir santimetre on milimetreydi. Bu yüzden ne yapıyoruz? Milimetreden santimetreye çevirirken onla çarpmamız gerekiyor rakamımızı. Santimetreden metreye geçerken ne yapacağız? bir metre yüz santimetreydi. O zaman ne yapıyoruz? yüz ile çarpmamız gerekiyor sevgili çocuklar. Ve metreden de kilometreye geçerken ne yapıyoruz?
Binle çarpıyoruz sevgili çocuklar. Çünkü bir kilometre eşittir bin metreydi. Yani on, yüz, bin şeklinde sayılar arttıkça, birimler arttıkça büyüyor sevgili çocuklar çarpacağımız sayı. Bu uzunluk merdivenini mutlaka not edelim, defterlerimize yazalım ve unutmayalım sevgili çocuklar, bütün soruları çözerken, dönüşümlerimizi yaparken bu merdivenden faydalanacağız. Burada bir sorumuz var. Yanda verilen uzunlukları hangi birimler ile ölçeriz? Tek tek hangi birimlerle eşleştireceğimize bakalım sevgili çocuklar. Şehirler arası uzaklık. İzmir'den İstanbul'a gitmek istiyorum. Bu iki şehir arasındaki uzaklığı ben hangi birimle ölçmeliyim sevgili çocuklar? Tabii ki de öğrendiğimiz en büyük birim olan kilometre ile ölçmem gerekli. Yani ben şehirler arası uzaklığı milimetre ile ölçemem değil mi sevgili çocuklar? Çünkü milimetre santimetreden bile küçük uzunlukları ölçmek için kullanılıyor. Ama şehirler arası çok uzun bir uzaklık olduğu için ne yaparız? Her zaman kilometre ile ölçeriz sevgili çocuklar. Ama yavru karıncaların boyunu neyle ölçeriz sevgili çocuklar? Milimetre ile ölçeriz. Çünkü yavru karıncalar santimetreden bile küçük uzunluklara sahiptir. Eğer dışarıda gördüyseniz, fark ettiyseniz şöyle bir gözünüzde canlandırın sevgili çocuklar. Yavru karıncalar santimetreden bile küçük olduğu için ne yaparız? Milimetre ile ölçeriz. Zürafaların boyunu neyle ölçeriz peki? Zürafalar da sevgili çocuklar uzun hayvanlardır ve metre ile ölçülmeye uygundur. İnsanların boyunu da hatta metre ile ölçeriz. Bu yüzden zürafanın boyuna da metre diyoruz. Ve son olarak kurşun kalemin uzunluğu. Kurşun kalemlerimizde sevgili çocuklar hangi birim için uygundur? Santimetre için uygundur. Santimetre ile kurşun kalemlerimizi ölçebiliyoruz. Burada dönüşümleri inceleyeceğiz sevgili çocuklar. Sorularda da sık sık karşınıza çıkacaktır bu dönüşümler. Mesela dört bin yüz yirmi metre verilmiş. Bunu kilometre ve metre cinsinden yazmamız isteniyor. Öncelikle bu dört bin yüz metrenin içinde kaç kilometre var? Bunu bulmalıyız sevgili çocuklar. Hemen ne yapıyorum? Binler basamağına bakıyorum. dört rakamı var. Yani dört bin sayımız var. dört bini ben kilometreye çevirirken ne yapacağım sevgili çocuklar? bine böleceğim ve dört bini bine böldüğümde sıfırları attığımda dört bin metre kaç kilometredir? dört kilometredir sevgili çocuklar ve geriye kalan yüz yirmi metreyi kilometreye çeviremeyeceğimiz kadar küçük bir, e, birim olduğu için ne yapıyorum? Aynı şekilde yazıyorum. Yani dört bini dört kilometreye çevirdik. yüz yirmiyi de tekrar metre olarak yazdık sevgili çocuklar. Bu dönüşümleri soru çözerken de mutlaka yapın. Pekişsin bu konu.
Veya yüz yirmi milimetre kaç santimetredir diye sorulmuş. Bakalım sevgili çocuklar, yüz yirmi milimetreyi santimetreye çevirirken şu kuralı hatırlıyoruz. bir santimetre eşittir on milimetreye. O zaman ne diyeceğim? yüz yirmiyi de santimetreye çevirirken ona bölmem gerekli sevgili çocuklar. Eğer santimetreyi milimetreye çevirseydik o zaman da on ile çarpmam gerekliydi. yüz yirmiyi ona bölünce ne yapıyoruz sevgili çocuklar? iki sıfır atabiliriz veya yüz yirmiyi direkt ona bölebiliriz. Sonucumuz kaç çıkacaktır? on iki santimetre çıkacaktır sevgili çocuklar. Milimetreyi santimetreye çevirmiş olduk. altı metre elli santimetre kaç santimetredir diye sorulmuş. Zaten elli santimetre santimetre cinsinde, biz altı metreyi çevirelim. altı metreyi nasıl çeviriyoruz sevgili çocuklar? Hemen kuralımızı hatırlıyoruz. bir metre eşittir yüz santimetre. O zaman altı metre kaç santimetre olacaktır? Hemen yüzü altı ile çarparsak bulabiliriz sevgili çocuklar. altı yüz santimetre olacaktır. Bir de yanında elli santimetre var. Toplamda altı yüz elli santimetre olacaktır cevabımız. yetmiş sekiz milimetre kaç santimetre ve kaç milimetredir? Bunun için de ne yapıyorum sevgili çocuklar? Onlar basamağındaki rakama bakıyorum. yedi, yani değeri nedir? yetmiş. yetmişi santimetreye çevireceğim ama yanındaki sekizi ne yapacağım sevgili çocuklar? Direkt yazmam gerekli. Çünkü en az on milimetre olması gerekiyor santime çevirebilmemiz için. Ne yapıyorum? yetmiş milimetreyi santimetreye çevireceğim. Kuralımızı hatırlayalım. bir santimetre on milimetreydi. O zaman yetmiş milimetre santimetreye çevirirken ne yapıyorum? on ile bölüyorum sevgili çocuklar ve yedi santimetreye ulaşıyorum. Yanındaki sekizi de milimetre olarak tekrardan yanına yazdım. Yani yetmiş sekiz milimetre eşittir yedi santimetre ve sekiz milimetredir. Bir de sorumuz var sevgili çocuklar. Bunu çözelim. Ela bahçeye fidan dikmek istiyormuş. dokuz santimetre fidanı dikmiş ve her hafta boyu ne kadar uzadı diye ölçüm yapmış. Ve sevgili çocuklar haftada iki yüz milimetre büyüdüğünü gözlemlemiş. Buna göre altı haftanın sonunda bu fidanın boyu kaç santimetre olur diye sorulmuş sevgili çocuklar. Baktığımızda santimetre ve milimetre var sorunun içerisinde, yani dönüşüm yapmamız gerekli demektir bu. Şimdi hep beraber bakalım. Öncelikle sevgili çocuklar bize soruda kaç santimetre diye sorulduğu için bizim birimlerimizin hepsini santimetreye çevirmemiz gerekli. Burada santimetre olmayan tek bir birim var. O da yirmi milimetre. Ben bu yirmi milimetreyi santimetreye çevirirsem daha kolay işlemimi yaparım. yirmi milimetre kaç santimetredir? Sevgili çocuklar hemen ona böldüğümde iki santimetreye ulaştım.
O zaman haftada kaç santimetre boyu büyüyormuş bu fidan? iki santimetre büyüyormuş ve altı haftanın sonunda her hafta iki santimetre büyürse yapmam gereken işlem nedir? Tabii ki de altı haftayı iki santimetre ile çarpmak sevgili çocuklar. Yani her hafta iki santimetre büyüdü. altı haftanın sonunda altı çarpı ikiden on iki santimetre büyümüş oldu bu fidan. Bir de sevgili çocuklar, bu fidan zaten dokuz santimetreydi dikilirken bize toplamda fidanın boyunu sormuş. O yüzden on iki santimetre artı bir de ilk boyu olan dokuz santimetreyi toplarsak bu fidanın boyu altı haftanın sonunda yirmi bir santimetreye ulaşır diyebiliriz sevgili çocuklar. İşte karşınıza bu şekilde problemler çıkacaktır. Bu problemleri çözebilmek için yapmanız gereken en önemli şey milimetre, santimetre, metre ve kilometreyi birbirine dönüştürürken hangi işlemleri yapacağımızı bilmek sevgili çocuklar. Yani uzunluk merdivenini ezberlemek olacaktır. Eğer bunu yaparsak çok rahat ve kolay bir şekilde bu soruları çözebiliriz. Böylece uzunluk ölçme konumuzu tamamlamış olduk. Soru ve etkinliklerimizi de yaparak konumuzu pekiştirmeyi unutmayalım sevgili çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.